Evet, evet çok değerli bir konuğum var. AK Parti Bartın Milletvekili, aynı zamanda Adalet Komisyonu Sözcüsü Sayın Yılmaz Tunç'la birlikteyiz. Evet, dört eski bakan hakkında hazırlanan fezlekelerin görüşmeleri Meclis Genel Kurulu'nda yapılıyor şu dakikalarda. Bazı tartışmaların olduğunu ifade edelim ve hemen konuğumuza dönelim. Efendim hoş geldiniz canlı yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun Sayın Vekilim. Efendim, görüşmeler öncesinde iki önemli gelişme yaşandı biliyorsunuz. Önce evet. dört eski bakan fezlekelerle ilgili olarak bir soruşturma kurulması, bir soruşturma komisyonu kurulması için Meclis Başkanlığı'na dilekçelerini sundular. Ardından da AK Parti grubu önemli bir adım attı ve soruşturma komisyonu kurulması için bir önerge hazırlığı içine girdi. Efendim niçin AK Parti böyle bir adım attı? Bunun gerekçeleri neydi?
Şimdi tabii aslında bunu e, muhalefetin daha önceden e, yapması gerekirdi. E, meclis soruşturması anayasamızın yüzüncü maddesi ve e, Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün yüz yedi ve devamı yüz on üçüncü maddeye kadar e, düzenlenmiş e, bir denetim yolu. E, muhalefet bu yolu kullanmak istemiyor. Başından beri kullanmak istemiyor. E, meclis soruşturması e, bakanların e, yargılanması, meclisin denetim yollarından e, soruşturma komisyonu e, kurularak Yüce Divan'a sevki noktasında e, anayasamızın ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün öngördüğü kural. Tabii muhalefet bu kuralı e, neden uygulamak istemiyor? Muhalefet e, bunun üzerinden e, siyaset yapmak istiyor. Fezlekelerin e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin e, bilgisine sunulmasının dışında fezlekelerinin içeriğinin açıklanması noktasında talepte bulunuyor. Bu konuda şu anda e, genel kurulda usul tartışmaları yapılıyor. Fezlekelerin içeriğinin açıklanması e, soruşturmanın gizliliği açısından e, bir kere mümkün değil. Çünkü e, devam eden bir soruşturma var. Bu soruşturma gizli yürütülüyor. E, masumiyet karinesi gereğince anayasamızın e, ve ceza muhakemesi kanunumuzun e, hükümleri ve kuralları çerçevesinde e, yürütülen e, bir soruşturma var. Bu soruşturmanın e, bir bölümünde bakanlarla ilgili iddialar olduğu söyleniyor. söyleniyor. Bu iddiaların e, ne olduğunu e, ne zaman öğreneceğiz? E, iddianame ortaya çıktıktan sonra ya da bu bakanlarla ilgili e, fezlekeler şu anda meclise geldi. Bir soruşturma komisyonu kurulur ve soruşturma komisyonu e, yapacağı e, çalışmanın ardından bakanların Yüce Divan'a e, gönderilmesine karar verirse, raporu genel kurula gönderip genel kurul böyle bir karar verirse e, o zaman e, süreç tamamlanır. Şu anda muhalefet tamamen soruşturmanın gizliliği ihlali kurallarını göz ardı ederek e, fezlekelerin içeriği açıklansın diyor. Burada Burada evet, burada muhalefetin samimi olmadığını düşünüyoruz.
Evet, buyurun.
Eğer samimi olsalar yaklaşık seksen doksan gündür bu konu gündemde, mecliste bakanlarla ilgili bir soruşturma e, açılmasını istemediler. Bir önerge vermediler. E, bugün AK Parti grubu önerge vereceğini e, açıkladı. Şimdi soruşturma e, komisyonu kurulduğunda evet,
Efendim ona gelmeden önce birkaç sorum daha var. Onları yönelteyim ben size. Efendim, muhalefetin bu tavrını nasıl yorumlamak lazım? Sonuçta bir ceza muhakemeleri kanunu ve soruşturmanın gizliliği gerekçesiyle bu fezlekelerin içeriğinin okunmaması gerekiyor. Bu anlamda muhalefet bunu bilmesine rağmen, hukukçu milletvekilleri bunu çok iyi bilmesine rağmen bu konudaki tavırlarını net olarak sürdürdüler bugüne kadar.
evet.
Niçin efendim bu ısrar?
Muhalefet bu konuda e, siyasi e, rant sağlamak istiyor. Seçim sürecindeyiz biliyorsunuz. on gün sonra milletimiz sandık başına gidecek. Muhalefetin e, gerçeklerin ortaya çıkıp çıkmaması noktasında bir e, şeyi yok, düşüncesi yok. Bu konuda e, bir hassasiyetleri de yok. Tamamen e, bu konu üzerinden siyaset yapmak istiyorlar, polemik yapmak istiyorlar, AK Parti'ye çamur atmak istiyorlar, bir karalama e, kampanyası yürütüyorlar. Bu karalama kampanyasının e, bu şekilde devam etmesini istiyorlar. Bugün mecliste yaptıkları da aynı şekilde bir karalama kampanyasından ibaret. E, bu tür kampanyalar geçmişte de oldu. E, rahmetli Menderes'e atılan iftiralar, o günkü gazete manşetleri, işte o gün de yine e, Menderes'in kasasından şunlar çıktı, bakanların kasasından bunlar çıktı şeklinde o günkü gazete manşetlerine baktığımız zaman bugünkü gazete manşetleriyle tıpatıp aynı olduğunu görüyoruz. Burada AK Parti olarak biz e, hukukun e, işlemesini istiyoruz. Gerçeklerin ortaya çıkmasını istiyoruz. E, eğer bir e, hukuksuzluk varsa bunun e, hukuk yoluyla, hukuk içerisinde e, giderilmesini istiyoruz. Bu anlamda e, ana muhalefetin, özellikle bütün muhalefet partilerinin e, yasa dışı dinlemeleri, montaj ses kayıtlarını e, meclis grubunda göstererek ve bunların üzerinden siyaset yaparak e, bir e, siyasi e, rant devşirmek istiyor. Bu anlamda milletin de bunlara itibar etmediğini gördükçe e, bunlar iyice e, çılgına dönüyorlar. E, milleti bu yönde etkileyebileceklerini zannediyorlar ama etkileyemezler. Çünkü e, biz asıl e, yolsuzlukların karşısında duruyoruz. AK Parti büyük bir camia. Bu camianın içerisinde bir hata yapan varsa, bir usulsüzlük yapan varsa bu konuda e, karşısında Sayın Başbakanımızı, AK Parti grubunu bulur. Biz e, on iki yıldır Türkiye'yi e, her alanda geliştirmenin mücadelesini veriyoruz. E, yolsuzlukları e, önlemek, yasakları e, ortadan kaldırmak, yoksulluğu gidermek AK Parti'nin zaten e, mücadelesinin asıl temel sebebi ve on iki yıldır da bunu gerçekleştirdiğimizi milletimiz görüyor. E, meclis soruşturması önemli.
Meclisin denetim yollarından birisi. Bu denetim yolunu e, kullanmak istemiyorlar. Çünkü bu denetim yolu anayasanın yüzüncü maddesinde e, açıkça ifadesini bulan önemli bir e, husus. Bu hususu kullanmak istemiyorlar. Soruşturma komisyonu kurulduğunda e, siyasi partiler soruşturma komisyonuna e, kendi e, üye sayıları oranında üç katı aday teklif ediyorlar. Ve bu e, tekliften sonra e, on beş kişilik e, komisyon oluşturuluyor kura ad çekme usulüyle ve komisyon çalışmalarını gizli yürütüyor. Diğer komisyonların çalışmalarına diğer üye olmayan milletvekilleri gelebilir ama soruşturma komisyonuna sadece o soruşturma komisyonuna seçilen üyeler girebilir. Çünkü masumiyet karinesi gereğince, soruşturmanın gizliliği gereğince bu anayasamızda zaten daha önceden e, bu kural konulmuş. Bu kural gereğince e, soruşturma komisyonu eğer kurulursa çalışmalarını sürdürecek ve süresi içerisinde raporu milletvekillerine verdikten sonra o zaman kamuoyu bilgilenmiş olacak.
E, Sayın Vekilim, olması gerekenleri anlattınız ancak evet, durum hiç de öyle değil. Neden bunu söylüyorum? Sabah saatlerinde C H P milletvekili Gürsel Tekin fezlekeleri bize gösterdi. Açtı, o fezlekelerden bize okudu. Tapeleri okudu. Çok enteresandır. Kendisine sorduk. Dedik ki bunları sizin bulundurmanız suç değil mi diye sorduk. Kendisi de eğer kamu yararı varsa bunları bizim bulundurmamız suç değil şeklinde yanıt verdi. Bu anlamda e, C H P'li milletvekillerinin bu tavrını, bu duruşunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, biraz önce de söyledim. Bunlar eğer e, bu iddiaların gerçek olduğunu e, savunuyorlarsa, ki savunuyorlar, Ağrı Dağı kadar gerçektir dedi muhalefetin genel başkanı, ana muhalefetin. Eğer Ağrı Dağı kadar gerçek e, diyorsanız, e, kendinize güveniyorsanız o zaman mecliste soruşturma komisyonu kurulmasını önerirsiniz. Bunu önermiyorlar. Tamamen bir polemik oluşturarak Türkiye'nin gündemini e, bu konuda özellikle e, seçim sürecine giderken etkileme peşindeler.
Peki efendim, muhalefet partileri bu fezlekeleri nereden buluyor? Yani çok enteresan bir durum var. Muhalefet partileri elinde bu fezlekeler bulunuyor şu anda. Ee, bir soru işareti var kafamızda. Onu hemen yönelteyim ben size. Yani sonuçta devlet içinde bu örgütlenmiş paralel yapının elemanları muhalefet partilerine bu fezlekeleri servis ediyor olabilir mi efendim?
Şimdi şöyle, e, her şeyin hukuk çerçevesi içerisinde gerçekleşmesi lazım. Eğer gizli yürütülen bir soruşturmada e, fezleke e, internete düşürülüyorsa bu bir kere fezleke değildir. Bu hukuk dışı bir e, belgedir. Yani bu belgeye e, dayanılamaz. Yani bu belgeyle hareket edilemez. Yasa dışı dinleme kayıtları, yani mahkeme kararı olmadan yapılan kayıtlar. Bunlar e, her türlü manipülasyona açık, montaja açık, dublaja açık. O nedenle e, bunların hiçbirisinin hukuk karşısında geçerliliği yoktur. Hukuk karşısında geçerliliği olan tamamen anayasa ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğün gereğince yürütülecek olan soruşturmalarla olur. Şimdi devam eden bir hazırlık soruşturması var İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında ve e, O e, soruşturma çerçevesinde e, iddialar var ve bu iddiaların bir kısmı bakanlarla ilgili, dört bakanla ilgili deniyor. Ve bu bakanlarla ilgili meclisin bilgisine sunuluyor. Bu nedir? E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu bakanların, eğer sizler de bu kanaatteyseniz, işte sizin bilginize sunuyoruz, bu konudaki iddiaların araştırılmasını istiyorsanız bir soruşturma komisyonu kurabilirsiniz demektir. Ama muhalefet bu yolu tercih etmiyor. Çünkü bu yolu tercih ettiğinde bu e, manipülasyonları, bu e, siyasi propagandayı e, yapamayacak, ondan çekiniyor.
Efendim ben tekrar sorayım. Kim vermiş olabilir efendim muhalefete bu fezlekeleri? Sizin tahmininiz nedir?
Şimdi e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcımız gerekli açıklamaları bir ay önce orada yürütülen soruşturmayla ilgili yapılan hukuksuzlukları açıkladı. Önceki başsavcımız da şu andaki de açıkladı. yüz yirmi beş tane klasörü indirdi ve bu klasörlerdeki yapılan e, hukuksuzluklar hepsi ortaya çıktı ve bundan sonra da çıkacak olan hukuksuzluklar elbette ki var. E, bu e, kim verebilir? Bunu tabii ki e, eğer gerçekten söylediğiniz fezlekeler şu anda yürütülen soruşturmayla ilgili ise bu soruşturmayı geçmişte yürüten ya da bu konuda e, fezlekeleri hazırlayan zaten emniyet görevlileri. Bu anlamda emniyetin içinde ya da yargının içerisinde e, çöreklenmiş bir yapı e, verebilir hukuksuz bir şekilde. Bu tamamen e, aslında bir skandaldır bu konuda. Eğer bahsettiğiniz fezlekeler bu soruşturmanın içerisinden alınmış e, hususlarla ilgiliyse. Değilse zaten tamamen e, şeydir. E, bu konuda e, hiç değeri olmayan bir e, kağıt parçasından ibaret olur.
Ee, şimdi Sayın Vekilim, sonuçta AK Parti grubu bu soruşturma komisyonunun kurulması için gerekli hazırlığı yapıyor. O önergeyi verecek. Soruşturma komisyonunun kurulduğunu varsayalım Sayın Vekilim. Nasıl bir süreç işleyecek ve bu komisyon kaç ay süreyle çalışacak? Bunu da merak ediyoruz.
AK Parti grubu olarak biz milletimizin e, olan biteni görmesini istiyoruz. Gerçekleri, gerçeklerin ortaya çıkarılmasını istiyoruz. E, gerek e, yargılama sırasında yapılan hukuksuzluklar, gerekse e, varsa bir e, yolsuzluk, bunlar ortaya çıksın, biz bunu istiyoruz. Bu noktada da süreç bellidir. Soruşturma komisyonunun kurulması. Şimdi iktidar soruşturma komisyonu kurulsun diyor. Muhalefet ise soruşturma komisyonu kurulmasın, fezlekeler açıklansın diyor. Şimdi burada muhalefet büyük bir çelişki içerisinde. Önemli olan resmi sürecin işlemesidir. Soruşturma komisyonu kurulduğu takdirde bu e, meclisin biliyorsunuz onda bir üyesi elli beş milletvekilinin imzasıyla e, kurulabilir. Ve kurulduktan sonra da iki aylık bir sürede soruşturma e, çalışması yapar. E, bu iki aylık süre yetmezse iki aylık daha ek süre verilebilir. Ve e, komisyon e, çalışmalarına e, sadece o komisyona seçilen üyeler katılabilir. on beş üye muhalefetiyle, iktidarıyla. E, burada e, hatta soruşturmanın gizliliğinin gerektirdiği bir kural, soruşturma komisyonuna E, seçilecek üyeler daha önceden e, bu konuda görüş beyan etmemiş milletvekillerinden oluşması gerekir.
Evet.
Yani bu ne demektir? Bu işte soruşturmanın gizliliğinin bir gereğidir. Soruşturma e, komisyonu soruşturmalarını yaptıktan sonra e, raporunu e, o belirti, belirttiğim süre içerisinde genel kurula, milletvekillerinin bilgisine sunar. O zaman e, o bilgiden sonra milletvekilleri ve kamuoyu soruşturmanın içeriğini, fezlekelerin içeriğini öğrenmiş olur.
Evet.
Ve genel kurulda da bu oylama gizli yapılır.
Şimdi Sayın Vekilim, komisyon üyeleri sonuçta o fezlekelerin içeriğini görebilme imkanına sahip olmuş oluyorlar.
Olacaklar tabii.
Peki efendim, e, tabii bu da önemli bir ayrıntı. Bu komisyon üyeleri bu fezlekelerin içeriğine ilişkin kamuoyuna herhangi bir açıklama yapma yetkileri de bulunmuyor komisyon çalışmaları süresince.
Rapor verilinceye kadar e, onlar e, bu görevi gizli olarak yürütüyorlar.
Doğru mu efendim? Evet.
Soruşturmanın gizliliği kuralı gereğince.
Hı hı.
Ki soruşturma komisyonu kurulsa bile e, yine fezlekelerin içeriği açıklanamıyor. Bugün soruşturma komisyonu kurulmadan fezlekelerin içeriği açıklansın diyorlar. Bu tamamen anayasaya ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğüne aykırı. E, ne zaman komisyon çalışmalarını bitirirse, iki artı iki ay, dört ay sürdü diyelim, e, Meclis Genel Kurulu'na milletvekillerimizin bilgisine sunduğu anda içerik öğrenilmiş olur. Burada e, mecliste yapılan oylama da gizlidir. Üye tam sayısının salt çoğunluğuyla karar verilir. Eğer Yüce Divan'a sevk e, gerekiyorsa, e, Meclis Genel Kurulu bunu kabul ediyorsa Yüce Divan'a sevk gerçekleşmiş olur. Bu geçmişte de böyle oldu. Daha önce e, AK Parti'den önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin koalisyon olduğu dönemde Koray Aydın'ın e, la ilgili e, meclis soruşturması bu şekilde gerçekleşti ve Yüce Divan'a sevk edildi.
Evet.
Yine daha önce Güneş Taner'le ilgili Mesut Yılmaz hükümeti döneminde, e, daha önceki hükümetler döneminde de usul hep böyle ama e, bu usule uymayalım diyor muhalefet.
Evet.
E,
Bu anlamda Sayın Vekilim, şimdi bu komisyon çalışmalarının sonucunda bir rapor hazırlanacak. O rapora göre eğer bakanlar hakkında soruşturma açılması yönünde bir karar çıkarsa o raporda genel kurulda bu rapor görüşülecek. Ardından da işte işlemler başlayacak. Peki AK Parti grubu o zaman nasıl bir tavır sergileyecek efendim?
şimdi soruşturma komisyonunun raporu önemli.
Evet.
Bu rapor ortaya çıktıktan sonra e, milletvekillerimiz e, o rapordaki e, kanaatleri inceleyecekler ve e, kendi iradeleriyle, gizli oylama çünkü bu açık oylama değil. Herkes kendi vicdani kanaatine göre karar verecek. E, bu rapor ışığında verilecek olan karara da herkes saygı duyacak.
Hı hı. Sayın Vekilim, bugüne dönelim. Ee, tabii tartışmalar var genel kurul salonunda şu dakikalar itibariyle. Fezlekelerin içeriğinin de okunması talep ediliyor muhalefet partileri sözcüleri tarafından. Ee, genel görüşme talepleri de var. Yanılmıyorsam Sayın Vekilim. AK Parti grubu muhalefetin bu taleplerini nasıl değerlendirecek bugünkü görüşmelerde?
Şimdi tabii genel görüşme e, önergesi görüşülebilir. Yani genel görüşme açılıp açılmadığı yönünde e, bir görüşme yapılacak. E, görüşmelerin neticesinde e, oylamanın neticesi ne olacak onu hep birlikte göreceğiz.
Sayın Vekilim, çok teşekkür ederim.